Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar yirmi iki Ağustos arkadaşlar. Haftanın kapanışıyla yine beraberiz. Ee, Bitcoin ve bazı altcoin'lerin değerlendirmesini yapmadan önce eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı, abone olmak istiyorsanız zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü videolarım, e, gün içinde tam saatleri böyle belli olmuyor. O yüzden bildirimlerin gelmesi için abone olabilirsiniz. Ayrıca oynatma listelerinden de verdiğim eğitim setlerini, indikatörler ve yatırım psikolojisi videolarını izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, kesinlikle her, e, pozisyona girerken sizin kararlarınız her zaman daha öncelikli olacaktır. İnsanların fikirlerine, bazen bakış açılarına evet değer vermemiz lazım. Ee, farklı bir bakış açısı, farklı bir şey, formasyon gözükebiliyor. Bunları bazen tek başımıza göremiyoruz. Benim de takip ettiğim insanlar var yurt dışından. Bunları izleyerek her zaman, e, yeni fikirlere açık olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk olarak genel olarak bir, e, kriptoların hacimleri ne durumda buna bakalım. Bu yüzden total bir tablomuzda iki trilyon dolar üzerinde artık tutunduğumuzu görüyoruz. Yaklaşık olarak bir haftadır, e, birkaç gündür iki trilyon doların üstündeyiz arkadaşlar. üç gündür iki trilyon dolar üstünde tutunmayı başardık. Evet arkadaşlar, burada bir, e, a-, ikili dipten sonra bir artışımız başlamıştı ve trendimizi biz beş Ağustos'ta çizdik arkadaşlar. Bu düzeltmeden geldikten sonra hala bu trendimizin üstündeyiz. Kriptolarda pozitif yükseliş devam ediyor. Negatif bölgeye geçmemiz için ilk olarak bu trendimizin aşağı yönlü kırılması gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer bu trendimiz kırılmadıkça negatif yönde bir, e, hareket olacağını düşünmüyorum. Artışlarımızın, e, genel piyasaya giren paranın artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yine total iki tablomuzda da, e, yine trendimiz yukarı yönlü devam ediyor. Burada önemli kısım olan, e, on dört Nisan'daki tepe noktamız olan bir nokta yüz yirmi dört trilyon dolar seviyelerini iki gün önce kırdık ve iki gündür de, e, buradan destek alarak hala, e, bir nokta yüz on yedi trilyon dolar seviyenin üstünde tutunmayı başardık arkadaşlar. Eğer bugün de kapanışımız, e, bu noktada gelirse haftalık kapanışımızı arkadaşlar, e, bir nokta yüz on yedi trilyon doların üstünde kapatmış olacağız ve bu bize pozitif yönde altcoin'lerde diğer hafta, e, güzel yükselişler elde edebileceğimiz, yani para akışının yine devam edebileceğini gösterebilir arkadaşlar. Hemen Bitcoin'e geçelim. Ee, geçen videomuzda Bitcoin'de, yani dünkü videomuzda, e, elli bin dolar seviyelerine artık yavaş yavaş geçebileceğimizi söyledik. Hatta, e, dün ben elli bin dolara bir adım atarız diye düşünmüştüm. Ama tam olarak gerçekleşmedi. Bu da nereden? kırk dokuz bin E, yedi yüz elli dolar seviyesinden geri döndü. Burada da Bitcoin'de de şu an her şey normal gidiyor. Yine trendimiz, e, yirmi bir Temmuz'dan beri çizdiğimiz trendimizi hala aşağı yönlü bir kırılım yaşanmadı. Kırılmadığı sürece Bitcoin'de pozitif yönde hareketimiz devam edecektir. Ayrıca şuradaki, e, düzeltmeden sonra bir alım fırsatı verdi trendimize. Üçüncü değişini tamamladı ve, e, yaklaşık olarak kırk dört bin altı yüz doksan dokuz seviyesinden alım fırsatımızı verdi. Önemli destek seviyelerimiz arkadaşlar şu an benim için şu bölgenin altına inmezsek, e, yaklaşık olarak kırk sekiz bin seviyesinin, kırk sekiz bin yüz seviyesinin altına inmezsek az önce bir, e, bir saat önce burayı yeniden bir test ettik. Dün de test ettik dedik. Belki ucundan bir, e, tam değmediği için yeniden bir düzeltme geldi olarak düşünebiliriz burayı. Eğer, e, kırk sekiz bin dolar seviyesinin altına orta vadede, yani kısa vadede inmezsek arkadaşlar, e, yukarı yönlü hareketimiz devam edecektir. İnmemiz durumunda arkadaşlar eğer saatlik kapanışımız, bir saatlik grafiğimizi aldığımız zaman burada daha net bir şekilde tam değip geri döndüğünü görebiliyoruz. Eğer, e, değmeden direkt kırıp aşağıda saatlik bir kapanış yaparsak arkadaşlar ilk geleceğimiz nokta bizim kırk altı bin yedi yüz kırk üç dolar seviyeleridir. Ama buranın altına geleceğimizi açıkçası düşünmüyorum. Şurada bir üçlü tepe yaptıktan sonra aşağıya bir düzeltme hareketimiz geldi. Buradan destek aldık diyebiliriz. Artık bu direnç noktamız bize destek olarak çalışacak. Hatta kuvvetli bir destek olarak çalışacak diyebiliriz. Yaklaşık, e, üç noktada bize direnç bölgesi olarak sağlamıştı arkadaşlar. Buradan bir düzeltmemiz gelmişti. Bir trendimiz çizdikten sonra bu trendin kırılmasıyla beraber yukarıya hareket devam etti arkadaşlar. Şurada bir omuz, baş, omuz bölgemiz var. Bunun fiyat hareketi olarak şöyle bir nokta çizebiliriz. Bunun da baş bölgesi kadar geldiğini varsayarsak arkadaşlar, çünkü burada bir destek bölgemiz var. Yani tam bu baş bölgesi kadar aşağıya gelirsek çizgimizin, e, yaklaşık altına geliriz diye orada bir kapanış yaptırmak istemiyor olabilirler arkadaşlar. Destek seviyesinin altında bir formasyonun çalışmasını istemiyor olabilirler. Çünkü çalışırsa, e, Bitcoin aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirecektir muhtemel. Evet arkadaşlar, baş bölgemiz kadar bir hareket gerçekleşirse zaten kırk yedi bin beş yüz seviyelerine geliyoruz. Bizim için hiçbir problem yok. Short pozisyonlarda da her zaman varız. Aşağıda bir kapanış gelirse kırk sekiz bin altında aşağı yönlü bir shortlama açılabilir arkadaşlar. kırk altı bin yedi yüz seviyelerinde deneme yapılabilir. Bu da yaklaşık olarak bize Birazcık üstüne yüzde iki buçukluk, yüzde iki nokta altmışlık bir kar payı sağlayacaktır arkadaşlar. Burada stop loss noktamız olan birazcık üst seviyesine olan sıfır nokta elli sekiz, yani yaklaşık olarak, e, bire beş diyebiliriz arkadaşlar. Bu noktada bize kazandıracak, e, risk kazanç ödüllü oran olarak bire beş oranı güzel bir orandır. Ama buradan ben alımların yeniden kuvvetli bir şekilde girip şuradaki, e, ilk olarak şurada bir direnç bölgemiz var. Bu direnç bölgemizi test edebiliriz. Hızlı bir şekilde kırmaya çalışırsak arkadaşlar, diğer bizim şuradan oluşan bir direnç bölgemiz var. Şurada başımızın geldiği ikinci bir direnç seviyesi kırk dokuz bin yedi yüz elli dört seviyedir arkadaşlar. Hızlı bir kırılım gelebilir. Kırılması halinde bu bölgenin hızlı bir şekilde kırılacağını düşünüyorum açıkçası. Eğer kırılması durumunda arkadaşlar buranın artık elli bin dolar seviyelerini yavaş yavaş gelebiliriz. Tam tersi bir şekilde short pozisyonuyla aşağı yönlü bir kırılım açılırsa ilk hedefimiz kırk altı bin yedi yüz kırk üç dolar seviyeleri olabilir. Bu durumdan, e, şimdi altcoin'ler nasıl etkilenir arkadaşlar? Aşağıya kırılması durumunda altcoin'lerde tabii ki negatif bir etki olacaktır. E, eğer düşüş sağlanırsa altcoin'lerde yüzde birlik bir, yüzde iki buçukluk düşüş altcoin'lere bir yüzde onluk bir düşüş sağlayabilir. E, burada Ripple'ın grafiğine bakalım. Ripple'da durumlar nedir? Ripple'da bir Fibonacci çektik arkadaşlar. on dokuz Temmuz'dan on beş Ağustos'a kadar yükselişin geldiği ve düzeltme olarak yaklaşık sıfır üç yüz seksen ikilere kadar geldiğini görebiliyoruz. Buradan, e, test etmesiyle beraber, buradaki destek bölgesiyle beraber yeniden yukarıya hareketimiz gerçekleşti. Burada bize bir, e, bir süre formasyon çizebilir diyebiliriz arkadaşlar. Burada da önemli bizim direnç seviyemiz olan şuradan aşağı yönlü bir trend çizdiğimiz zaman bu direnç seviyemizin ilk olarak kırılması lazım arkadaşlar. Bu direnç seviyemiz kırılmadığı sürece yukarı yönlü bir hareket bekleyemeyiz. Alttaki şimdi üç, eğer bir simetrik üçgen formasyonu oluşturursak veya alçalan üçgen formasyonu oluşturursak belki ilk test edeceğimiz nokta, eğer Bitcoin'de düşüş yaşanırsa arkadaşlar, o bölge kırılırsa, e, yaklaşık olarak kırk sekiz bin bölgesi kırılırsa yuk-, e, Ripple'da da aşağı yönlü bir hareket gerçekleşir. Bu seviyede arkadaşlar Evet. bir nokta on dolar seviyeleri olabilir ve, e, buradan yeniden bir alım fırsatı yaratabilir arkadaşlar bize altcoin'ler. Ama yukarı yönlü, e, devam etmesi, piyasalara para girmesi bizim için daha iyi. Yukarı yönlü bir hareketi, e, daha çok isterim şahsen. Ama aşağı yönlü de Ripple'da da bir nokta on dolar seviyeleri alım bölgesi olarak beklenebilir. Eğer yük tam tersi bir şekilde yukarıya bir kırılım gerçekleşirse diğer alım bölgesi trendimizin, düşen trendimizin üst bölgesi olacaktır arkadaşlar Ripple'da. Diğer coinlerde arkadaşlar Bitcoin'de evet hareket eden altcoin'lerimiz var ama tam tersi bir şekilde hareket etmeyenler de var. Mesela AVAX coin'i geçenlerde önermiştim. E, çok güzel bir şekilde yaklaşık, e, yirmi bir dolar seviyesinden elli dolar seviyelerine gelerek çarpı iki buçuk bir kat yaptık AVAX'ta ve ondan sonra güzel bir düzeltme geldi. Yeni bir alım bölgesi olarak otuz dokuz nokta otuz dolar seviyeleri beklenebilir AVAX coin'den. <clears throat> Ardından A D A'ya geçelim arkadaşlar. A D A'da da tarihi zirvesi, e, iki nokta kırk altı dolar seviyesini kırdı. Burada da günlük kapanışımızı, hatta haftalık kapanışımızı da bugün içinde yapacağız arkadaşlar. Dün, e, günlük kapanışımızı yapamış, yapamadık burada, direnç bölgesi olarak karşımıza çıktı. Ama bugünkü yükselişle, yüzde beşlik yükselişle, e, üst bölgesinde yapacağız. Yeniden bir retest yapabiliriz. Burayı yeniden iki nokta kırk altı dolar seviyelerini alım bölgesi olarak bekleyebiliriz. Bu da Bitcoin düşüşüyle belki et-, etkilenerek iki nokta kırk altı dolar seviyelerinden görebilir. Ama A D A projesi orta uzun vadede güzel karlar getirebileceğini düşünüyorum. Yaklaşık olarak şu derinliği de hesaba katarsak Fibonacci'mizle beraber bize hedef bölgesini orta vadede arkadaşlar ik-, e, üç nokta doksan bir dört dolar seviyelerini gösteriyor diyebilirim. A D A orta vadede güzel bir, e, proje arkadaşlar. Orta uzun vadede güzel yatırımlar yapılacak bir proje diyebiliriz. Bu da Bitcoin'den son zamanlarda ayrı hareket ederek, e, fi-, ku-, fincanını tamamladı arkadaşlar, veya çanak da diyebiliriz. Çanağımızı tamamladı ve bugün hem günlük kapanışı hem haftalık kapanışı denk gelecek bir şekilde zirvesinin üst bölgesinde yapacak. Ardından arkadaşlar H N T'ye geçelim. H N T'de de aynı durum gerçekleşiyor. E, hatta dün iki gün önce yukarıda iki gün önce, e, tarihi zirvesinin üstünde bir kapanış yaklaşık olarak yaptık. Yeniden bir test aşamasındayız. Büyük ihtimal yeniden bir, e, yirmi bir elli dokuzları test edip, e, yolumuza H N T Coin'de de devam edeceğiz arkadaşlar. Bu projede gerçekten beğeniyorum. Ee, evet arkadaşlar, bugün genel olarak kriptoların hacimlerine baktık, Bitcoin'e baktık, Ripple'a baktık, A D A'ya baktık, e, AVAX ve H N T Coin'e baktık. Eğer yorumlara incelememi istediğiniz coin'ler varsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Herkese iyi pazarlar, bol kazançlar dilerim.